E, parlamenter sistem ve Cumhurbaşkanlığı sistemi ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Diyelim ki sizin içinde bulunduğunuz bir e, yapı iktidara geldi veya siz geldiniz. E, Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili değişikliğe gidip hemen parlamenter sisteme dönüş yapar mısınız ya da ne düşünüyorsunuz?
Ben size şunu söyleyeyim. E, parlamenter sistem elbette ki doğru sistemdir. Başkanlık sistemi yasamanı, yürütmeni, yargının tek elde toplandığı. Başta söylediğim gibi ben hukuk fakültesi mezunuyum. Dolayısıyla bir hukukçu olarak böyle bir şey savunma mümkün değil zaten. Türkiye'de bunu savunan hukukçulara da hayretle yaklaşıyorum. Gerçekten şaşkınlıkla izliyorum. Yani hukuk nosyonuna sahip bir insan bunu tartışamaz, konuşamaz bile. Yani her şeyi, bütün yetkiyi, bütün gücü tek bir elde topladığınız bir sistem doğru bir sistem değildir. Bu topluma verdiği zararı bir kenara bırakalım. O her şeyi, bütün yetkiyi verdiğiniz kişiyi asıl zarara uğratır. Yani bir insan bu kadar yükün altına girer mi? Girmemesi gerekiyor. Yani burada çok farklı bir hırs devreye girmiş anlamına gelir. Problem bu. Ee, ki bu yöneticileri de korumak esasında parlamenter sistemde mümkündür. Hemen geçeriz. Ee, buna kısa cevaptan hemen parlamenter sistemi savunuyorum diyebilirim. Ama parlamenter sistem söylemi e, Türkiye'de vatandaşımızın, seçmenimizin birincil problemi değildir. Birincil olarak kafaya taktığı durum değildir. Bunu ben açık ve net bir şekilde ifade edeyim. Bizim vatandaşımız mutfaktaki yangınını, hukuksuzluğu, e, baskı durumunu, e, adaletsizliği, çocuğunu evde tutamayışını, yurt dışına göndermek zorunda kalışını, bizim insanımız bundan şikayetçidir. Asıl çözülmesi gereken öncelikli problem bunlardır. Parlamenter sisteme geçiş dediğimiz çok kolaylıkla yapılabilecek, yani bir anayasa değişikliğiyle ki olmak zorunda olan bir durumdur. Zaten ben şunu da söyleyeyim. Başkanlık sistemi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan için özel olarak kurgulanmış bir sistemdir. Türkiye'de bir iktidar değişikliği olursa bugün başkanlık sistemini savunan herkesin başkanlık sisteminin ne kadar kötü, ne kadar yanlış, e, o Cumhurbaşkanının ne kadar gereksiz yetkilerle yetkilere sahip olduğunu anlatmaya başlayacaklardır. E, dolayısıyla başkanlık sistemini savunulacak zaten hiçbir tarafı yok.
Evet. Ee, şimdi hukukçusunuz da, e, avukatsınız e, Hüseyin Bey. E, bu konuya değinmeden tabii geçmek olmaz. E, son e, bir, bir buçuk yıldan fazladır Sedat Peker'in iddiaları gündemi belirler durumda. E, ve özellikle son dönemde belgeleriyle yaptığı e, açıklamalar var. E, hukukun burada harekete geçmediği, hatta e, muhalefetin de bu konuda genel anlamıyla sessiz kaldı ama son dönemde işte Sayın Kılıçdaroğlu'nun bürokratlara ve e, hukukçulara, savcılara çağrısı vardı. Sizin bu olaylara bakışınız nasıl? Hukukçusunuz çünkü. Türkiye'de bu yaşananlara, yani hiçbir savcının bu konularla ilgili harekete geçmemesi, en azından bir araştırma, tamam Sedat Peker'in de e, ne ve kim olduğunu herkes biliyor ama e, her kimsenin harekete geçmemesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya Türkiye'de bir korku iklimi oluştuğu için e, hiçbir harekete geçilmiyor. Bu çok açık ve net ortada. Ben iddiaların sahibinden bağımsız olarak söylüyorum. E, kim olursa olsun bu iddiaları ortaya atan, bu iddiaların araştırılmaması gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Ki kişi diyor ki ben failim diyor. <laughs> Yani ben durumun içindeyim, e, fa-, fiilin içindeyim diyen bir kişi, ben diyor bak e, man, hukuki mantıkla söylüyorum, itirafçı olacağım diyor. Beni alın, ben bu konuları anlatacağım, itirafçı olacağım. Ya buna sessiz kalmak e, çok enteresan bir durum. Ama ben yine hani ilkesel yaklaşıyorum diyorum ya. Beni üzen bir taraftan da şu Lale Hanım. Mesela Türkiye'de bir, hani benim yaşım yetmez, biz çocukluk yıllarımız ama bir İSKİ skandalından bahsedilir. Toplum afalladı. Vay anasını dedi ya, nasıl olur? Ya da mesela on yedi yirmi beş Aralık'la ilgili tapeler çıktı, bir şeyler oldu. Doğrudur yanlıştırı tartışmıyorum. Şunu söylüyorum. İnsanlar dedi ki ya nasıl ya? Böyle bir şey mi yaptılar? Bu kadar yolsuzluk mu oldu? Bu kadar para mı işte kazandılar? Şunu mu yaptı? İnsanlar şaşırdı. Peki Sedat Peker'in iddialarına biz şaşırdık mı? Biz böyle aa böyle şey olur mu dedik mi? Bize gelen bütün bilgilerde, doğru mu? Sosyal medyada ne gördüysek tabii canım yapılmıştır dedik. Kesin yapmışlardır. Toplumun refleksi bu. Yani bu çürümüş, kokuşmuş düzenin ispatı. Yani bu, bu kadar olur mu ya? Benim bakanımla ilgili, benim bilmem ne, neyle, neyimle ilgili benim önüme bir iddia gelecek. Toplumda bir vatandaş olarak ve ben vatandaş olarak refleksimi şuradan yapacağım. Kesin ya yapmışlardır. Bu işte e, bir benim için yüz kızartıcı suç budur. Yani bu yüz kızartıcı bir suçtur. Siz kendinizi nasıl bir yere getirdiniz, nasıl bir yere konumlandırdınız ki insanların size zerre kadar güveni kalmamış. Toplumumuz bu kadar e, gerçekten e, aciz bir duruma gelmiş, getirilmiş vaziyette. Bunun yani bu durumun, e, bu hükümet değişikliğinden, bu zihniyetlerden Türkiye'nin kurtarılmasından başka hiçbir çözüm yok. Söylediğim gibi yani asıl problem bu iddialardan, iddialardan ziyade toplumun buna evet canım kesin olmuştur refleksini göstermesi. Yoksa yani mesela çok uzak bir tarih değil, on yedi yirmi beş Aralık dediğimiz gibi bundan dokuz sene önce iki bin on üç yılının sonunda, hatta sekiz sene önce yaşanan hadiselerde toplumun büyük bir bölümü dedi ki ya öyle şey olmaz, o kadar da değildir canım.
Dedi, dedi, biz dedik yani, başkası demedi. Şu anda biz yok canım öyle değildir diyemiyoruz. E, bu da hükümetin artık terlediğini, yorulduğunun bir ispatı. E, o yüzden bir değişikliğe mutlaka ihtiyacımız var ve sorgulanmalı. E, bunlar kesinlikle e, araştırılmalı ve sonuçları toplumun önüne konulmalı. Çünkü işin içinde uyuşturucu var, işin içinde silah ticareti var, işin içinde yüz kızartıcı suçlar var. Bireylerin kimliklerini, kendilerini bağlayan suçlar değil bunlar. Bizim çocuklarımızı bağlayan suçlar. Uyuşturucu diyorsunuz. Ben gerçekten çok affedersiniz midem bulandı. Yayına girmeden önce bugün Bağcılar'da bir olay olmuş. Ee, belki rastlamışsınızdır haberlerde. İşte annesinin başını kesip işte çocuk camdan atıyor falan. Ben gayri ihtiyari karşılaştım videoyla. Samimiyetle söylüyorum. Ben yayını iptal ettirecektim. Son on dakikada böyle Twitter'da bir dolaşayım derken o kadar kötü oldum ki ve uyuşturucu etkisinde olduğundan haberlerde bahsediliyor. Ya böyle bir toplum olabilir mi? İşte bu iddialarda bahsedilen suçlar toplumu bu denli ilgilendiren suçlar. O yüzden araştırılmak zorunda. Yani kişinin kendisini bağlayan ferdi durumlar değil ki. Ferdi durumlar olsa dersiniz ki kişinin kendini bağlar, suçudur, günahıdır, yanlışıdır, bize ne deyip geçebilirsiniz ama bütün bir toplumu ilgilendiriyor ve bunlara şaşırmıyor oluşumuz da e, aslında yozlaşmanın bir işareti.
Evet. Şimdi e, A K P üç Y ile gelmişti hepimizin hatırlayacağı gibi. Bunlardan da yola çıkarak bir soru soracağım ama izleyicimizden, Rıfat Bey'den, e, sürekli izleyicimizdir kendisi, bir soru geldi. E, şöyle diyor size, az önce Millet İttifakı çözüm üretmiyor dediniz, Cumhur üretiyor dediniz. Siz sağ tandanslı parti misiniz? Sağ tandanslı bir parti misiniz? Öyleyse ülkemizi bin dokuz yüz kırk sekizden beri sağ partiler yönetiyor. Geldiğimiz yer ortada, ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz demiş Rıfat Bey.
Rıfat Bey olayı yanlış anlamış. Ben öyle demek istemedim. Ben şunu demek istedim. Ekonomi konuşması gereken muhalefetken hükümet ekonomi konuşuyor. Yani bu paradoksal bir durum, problemli bir durum. Ben sağ tandanslı mıyım sorusunun cevabı e, ben yaşantı itibariyle muhafazakar bir çevrenin e, ürünüyüm diyelim. Ama benden daha solcu, benden daha deniz gezmişçi, benden daha Atatürkçü, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir bireyin ve benim partimden daha Atatürkçü bir siyasi partinin olduğunu ben inanmıyorum ve kabul de etmiyorum. Herkese de yarışırım. Hani böyle Atatürk metre varsa girelim o metreye, bakalım <laughs> ne kadar Atatürkçüyüz. Sağ tandanslı falan değilim. Sağa ve sola da inanmam. İdeolojilerin e, insanları kamplaştırmak adına saçma sapan yerlere itmek için üretildiği fikirler olduğuna inanırım. Ben ideolojilere inanmam, benimsemem hiçbir ideolojiyi. Biz insanız, biz Türk milletiyiz, biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Birbiri arasında güzellikle geçineceğiz. E, kendi imkanlarımızı kullanacağız. Kendi servetimizi başkalarına peşkeş çekmeyeceğiz. Hep beraber mutlu, mesut yaşayacağız. E, bir gencin de sağa solu olmaz olmamalı diye de düşünüyorum.